Mis gibiden çok lezzetli sosisli sandviç tarifi. Sosisleri bir bıçak yardımıyla çentikler atıyoruz sosislerin üzerine. Ee, güzel gözükmesi için kendinize doğru tuttuğunuzda e, size doğru çentikler ve ters çevirdiğinizde de tam tersi istikamette çentikler atıyoruz. Ve kızdırılmış tavanın üzerinde böyle e, hafif ızgara tadı gelsin diye her tarafını çevire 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 pişiriyoruz. Ardından suyla salçayı eziyoruz ve üzerine ilave ediyoruz. Haşlamaya bırakıyoruz. Yaklaşık on on iki dakika sosisleri pişiriyoruz. Ardından ocağın altını kapatıyoruz. Bu arada salçayı isterseniz kekik, e, pul biber gibi baharatlar da ilave edebilirsiniz. Ayrı bir sos tenceresinin içerisinde iri iri doğranmış soğanları zeytinyağında şekeri de ilave ederek, e, sotelemeye başlıyoruz. Bu işlemi yavaş yavaş sürekli karıştırarak yapın. Soğanlar kendini salsın, nar gibi kızarmaya başlasın. O aşamada tuz ilave edip ocağın altını kapatın. Şimdi birleştirmeye geldi sıra. Sosisli sandviçlerinizin ekmeğini isterseniz ısıtabilirsiniz. Benimkiler çok tazeydi, ısıtmadım ben. Ama tamamen size kalmış. Sosisi yerleştirip sosisin salçalı suyundan ekmeğin iki tarafına da gelecek şekilde sürüyoruz. Ardından üzerine karamelize ettiğimiz soğanları ilave ediyoruz. En üstte salatalık turşumuzu küçük küçük doğrayıp üzerine koyuyoruz. Ve dilediğiniz sosu koyabilirsiniz. Ben, e, ketçap, mayonez ve hardalı, e, koydum. Sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.